5-6 kişi herhalde toplamda. 2-3 kişi buradan geliyor. Diğerleri de buradan işaret yapıyor. Yani hani kişiler geliyor. Biz de o an yoğunluktan ötürü içeride 3 kişi idik o gün. Kar muhalefetinden ötürü eksik kadro çalışıyorduk. İçerideyken fırsatı değerlendiriyorlar. Gelip buradan çantalarına, şurada bohçada gibi şeyleri var. Onun içine doldur doldur götürmüşler yani. Bayağı bir 1000 küsür liralık bir balık götürmüşler. Yani boğazlarından geçiremesinler yani. Kılçıkları batsın, onu demek istiyoruz. Yani belki isteseler de verirdik yani. Ama çalmak daha kolaylarına geldi.
2-3 kişi burada burada gözetleme yapıyorlar.
Yan tarafı da soymuşlardı daha önce. Yani kuru yemişi de bir şey yapmışlardı yani. Böyle şey çantası var hani bohçacının. Bizim şurada müşteri var ama biz de hepimiz içeride iş yapıyoruz bu esnada. Klasik.